Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün e, Ubuntu işletim sisteminden bahsedeceğim. E, neden Ubuntu? Çok genel bir soru. E, bu nedenin altına her şey sığdırılabilir. Bunun cevabını arayacağız. Daha doğrusu ben iki bin on üç yılından beri Ubuntu kullanan biriyim. Size e, Ubuntu tercih sebebim ya da siz niye tercih etmelisiniz? Bunları anlatmaya çalışacağım. E, en sonunda da e, bu sistemin olası dezavantajlarından bahsedeceğim. Kimler için uygundur, kimler için uygun değildir? Bu soruyu beraber cevaplayacağız. Neden Ubuntu kurmalıyım? Tamamen açık kaynak, özgür yazılım olduğu için. Evet, bu da çok genel bir başlık. Bunu da biraz açmamız gerekiyor. Yazılımcıysanız sistemin her noktasına hakim olursunuz. Bu program geliştiren, yazılım geliştiren geliştiriciler için çok önemli bir husus. Zira bazen sistemin ne yaptığını bilmiyorsunuz. Bu da e, sorunlarınızda, problemlerinizde çözüm bulmanızda sizi zorluyor açıkçası. E, Yaklaşık bin dokuz yüz doksan dokuz ya da iki binli yıllar, iki bin yıllar, o yıllarda yazdığım bir program için bir koruma sistemi yapmam gerekiyordu. Bunu da o zamanlar disketle falan yapıldığı için bu işler eskiden. Disket üzerindeki web sektörleri okutup korumayı koymayı düşündüm. Ve Windows kullanıyorduk. Windows'ta bunu yapmaya çalıştık. Tam başarılı bir şekilde yapamadık. Bunun için Windows'un bana gösterdiği yol en az beş yüz satırlık bir kodtu. Yani korumalı mod olayından dolayı biliyorsun doğrudan M S DOS dışında Windows'ta hafızaya doğrudan erişim yok. Aradaki bir hafıza işaretçi tablosuyla erişmek zorundasın vesaire vesaire. Ondan kaynaklanan sıkıntılardan dolayı beş yüz satırlık bir kod yazmama rağmen yine de verimli bir koruma yapamadım disket üzerinde. Yapamamayışımın sebebi de bu verilen beş yüz satırlık kodun içinde de kapalı kodun olmasıydı. Yani bir kapalı koda işaret ediyordu. Ve adeta o zaman çıldırmıştık yani. Bu yüzden yazılımcıysanız sistemin her noktasına Ubuntu'da hakim olursunuz. Kaçar göçeri yok bu işin. İkinci husus, firma sahibiyseniz bu sistemi kendinize göre özelleştirebilir, bağımsız olursunuz. Yani ne demek? Şirketinizde bilgisayarlarınızda Ubuntu kurdunuz.
Bu e, Ubuntu'yu firmanızın ihtiyaçlarına göre e, değişik üzerinde özelleştirmeler yapar. Yani açılışında bile, e, bilgisayar açılışında bile şirketiniz ismiyle açılır. Şirketinize e, özgün bir e, açılış ekranı sizi karşılar. Efendime söyleyeyim, program, e, Ubuntu içerisinde kullandığınız programlarda kendinize özgü sisteme doğrudan entegre edilmiş şeyler yapabilirsiniz. Bu da bir firma olarak sizi bağımsız yapar. Yani adeta size özgü bir, sizin şirketinize özgü bir işletim sistemi olur. Ayrıca evet, o hususu sonra vereceğim. Kamu kurumuysanız açık kaynağın verdiği güveni yaşarsınız. Bu çok önemli. Özellikle devlet daireleri, kamu kurumları bir, bir sürü e, casusluk, bilgi hırsızlığı e, olaylarıyla karşı karşıya kalıyor. Siber saldırılara maruz kalıyor. Tabii ki kapalı kaynak kod olan bir işletim sistemini kullandığınızda e, kendinizi nasıl koruyacağınızı bilemezsiniz. Ya başkasının yazdığı bir güvenlik yazılımına teslim etmek zorundasınız. Ya sizin yapabileceğiniz e, devlet olarak çok fazla bir şey kalmıyor. Ha, tabii bu da tartışılabilir bir husus. Ben kesin bu böyledir dememiş olayım. Ama dediğimiz gibi açık kaynağın verdiği bir güven vardır. Şu an bizim e, devletimizde, bizim devletimiz, keza Çin, keza Almanya yıllar önce Linux üzerinde sistemlere geçtiler. Aynı şekilde e, Rusya'nın e, kendi Linux sistemini yaptığını biliyoruz. İşletim sistemini yaptığını biliyoruz. Bu da e, kamu kurumlarının e, kendine gü- güven duymasını sağladığı için bu yolu tercih etmişlerdir. E, bu alt başlıklardan biri de paranız cebinde kal-, cebinizde kalır. Hiçbir ücret ödemezsiniz. Yani işletim sistemlerine yatırılan e, para cebinizde kalır. Bir dönem hatırlıyorum, yüz dolardan e, satışı olan bir sistemdi. E, o popüler işletim sistemi. Şu anda e, fiyatları değişik paketlerle birlikte lisans, farklı lisans seçenekleriyle birlikte düşmüş durumda. Ancak mesela tek bir donanıma özgü, yani ben şu bilgisayara özgü yükleyeceksem altmış yetmiş lira gibi bir lisans da var. Ama ben dersem ki bu bilgisayara da olsun o lisans, başka bir bilgisayara da kurabileyim bundan sonra dediğiniz zaman fiyatı beş yüz T L civarlarına da çıkabiliyor. Şu an tam fiyatları hatırlamıyorum ama bir zaman aklımda kalan fiyatlar bunlar.
Yani lisans ücretlerindeki böyle bir farklılık göze çarpmakta. İkinci ana başlık olarak <clears throat> ne diyebiliriz? Her şeyi değiştirebilme özgürlüğünüz var. Bunu açalım. Yeni temalar yapabilirsiniz. Burada e, Ubuntu'da kendinize özgü masaüstü temaları, e, arayüzleri tasarlayabilme, geliştirebilme şansınız var ki zira zaten bunlar da açık kaynak yazılımlarla yapılabiliyor. E, şunu da diyebilir diğer e, bazı arkadaşlarımız. Peki ya Windows'ta bunu yapamıyoruz mu? Yeni temalar geliştirme yapılabiliyor mu? Yapılabiliyor ama yani o onlar da genelde başkalarının yaptığı o temalarda <clears throat> bir dünya paraya bulursunuz. E, halbuki burada ücretsiz bir sürü tema vardır. Bu konuda en zengin e, masaüstü seçeneği de K D E'dir. Yani Ubuntu'nun Kubuntu e, sürümüdür. Bunu geçelim. Bir başka sisteme benzetebilirsiniz. Misal Mac O S X gibi yapabilirsiniz. Benim şu anki sistemim e, o şekilde göstereyim. Zaten şu an masa üstünde kaydediyor. Şuradaki görev çubuğunu, sık kullanılanlar çubuğunu e, O S X'teki gibi yaptım. E, burada e, gördüğünüz gibi pencere düğmeleri de Mac O S X gibi bir görüntüye sahip. Hatta şuradaki ısırık, ısırılmış elma logosu bile O S X benzetimi, temalandırması, temasını bu Ubuntu'ya giydirilmiş hali. Ben böyle hoşuma gitti. Bir dönem böyle yaptım. Yani her şey neredeyse fontlarına kadar O S X sistemine benzetebilirsiniz. Dilerseniz Windows'a da benzetebiliyorsunuz. Windows temaları var. Windows'un karşılığı genelde e, Ubuntu'da e, X F C E e, muadili X F C E masaüstü olmakta. Evet. Birkaç değişiklikte kendi işletim sisteminizi yazıp kullanabilirsiniz. Biraz önce bahsettim, hani bir şirket sahipleri isterlerse A B C şirketinin işletim sistemi diye bu yani Ubuntu'yu alıp kendi ihtiyacına göre, kendi şirketinin e, vizyonuna göre, misyonuna göre değiştirebilir <clears throat> ve tamamen o e, kuruma, o şirkete özgü bir işletim sistemi olabilir demiştik. Aynı şekilde bir şahıs olarak ben burada Durali Kiraz olarak bir Durali Kiraz işletim sistemi olarak yapabilirim yani kod açık. Bu konuda bir özgürlüğünüz var.
Yeterli bilginiz varsa sistem yazılımı konusunda her müdahaleyi yapabilirsiniz. Misal yeni bir aygıt standardı tanımı oluşturmak gibi. Yani burada bir H D M I, U S B, ondan sonra diğer vesaire oyun portları, seri port gibi, yani çok farklı bir iletişim arayüzü de tasarlayabilirsiniz. Bunu Ubuntu üzerinde yapabilirsiniz. Bu konuda bir sıkıntınız yok. Yani Linux çekirdeğine <clears throat> yeni eklentiler yaparak, modlama mıydı galiba onun adı? Evet. Yeni eklentiler dahil ederek kendi kafanıza göre kendi yaptığınız sürücünüzü bu Ubuntu sistemine monte edebilirsiniz. Size tamamen size özgü olur. Ee, geliştiriciler de zaten bu işi açık kaynak sistemler üzerinde daha iyi yapabiliyorlar. <clears throat> Bu da ayrı bir başlığın konusu. Farklı masaüstü kullanma olanağı. Bunu da açalım bu ana başlığı da. Diğer sistemlerde neredeyse tek ortama mahkum olursunuz. Windows ya da Mac gibi. Ama Ubuntu'da tek bir masaüstüne mahkum olma gibi bir seçenek yok. Normalde varsayılan Ubuntu e, işletim sistemi GNOME masaüstü ile gelir. E, fakat siz isterseniz e, Lubuntu yani L X D masaüstünün de e, bütünleştirilmiş Lubuntu sistemini düşük sistemler için kullanabilirsiniz. İsterseniz X F C masaüstü ile, yani Windows'un masaüstüne, işte Windows görünümüne benzer, daha yakın, aynı hafiflikte X F C kullanabilirsiniz. Xubuntu bu işletim sisteminin giydirilmiş hali. İsterseniz e, K D E şıklık konusunda çok iyi bir masaüstüdür. Kubuntu'yu K D E masaüstü giydirilmiş, bütünleştirilmiş Kubuntu'yu kullanabilirsiniz. E, bu konuda seçeneğiniz çok. Daha aklıma gelmeyen e, en az beş altı tane daha masaüstü seçeneği var. E, onları da e, araştırıp görebilirsiniz. Ya da distrowatch e, sitesine girdiğiniz zaman <coughs> affedersiniz, orada değişik sınır, sınırsız sayıdaki Linux seçeneğini masaüstü çeşitlerinde görme imkanınız olur. Yani Ubuntu'da bir masaüstüne de mahkum değilsiniz. İsterseniz bu masaüstlerini e, tek sisteminize entegre edip aynı anda kullanabilirsiniz. <clears throat> Bu konuda da bir e, zorlama yok. <clears throat> Düşük sistemlerinizde L X D masaüstünü yani Lubuntu'yu kullanırsınız. Fi tarihinden kalma bir eski makineniz var. Ama Ubuntu kullanmak istiyorsunuz. Ubuntu bu konuda sizi engellemez. Bunu kurup kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu sürümün adı da e, Lubuntu'dur. Orta seviye e, donanımda X F C'ye e, Xubuntu kullanırsanız biraz lüksünüz olur. Windows masaüstüne eşit gibi. Yani biraz daha el ayağı düzgün iş yapacak beş yüz on iki megabayttan daha büyük bir bir gigabaytlık bir sisteminiz varsa X F C Xubuntu'yu kullanabilirsiniz. Ortanın üstü biraz iyi sayılacak donanımda K D E Kubuntu'nun güzelliklerini keşfedersiniz. Yani K D E masaüstü olağanüstüdür. Çok güzeldir. Çok hoşluk katar. Bir dönem kullandım. Çok güzel bir masaüstü sistemdir. Artıları eksileri kıyaslanabilir diğer masaüstü seçenekleriyle. Her şey donanım olarak bol bende diyorsanız gnome masaüstü standart Ubuntu'yu kullanırsınız. Evet. Gnome biraz hafıza canavarıdır. Bol hafızayı sever. İsterseniz standart Ubuntu'yu kullanabilirsiniz. Ama şu anki on dokuz sıfır dört sürümünde epey bir hızlanma farkının olduğu inceleyiciler tarafından dile getirilmiş. Onu da biz de kurduğumuz zaman göreceğiz inşallah. Farklı dünyaları yine Ubuntu tabanıyla keşfetmek için Linux Mint dağıtımlarına göz atabilirsiniz. Misal Cinnamon masaüstü keşfi gibi. Evet arkadaşlar, yani Ubuntu'yu temel alan Linux Mint dağıtımı DistroWatch'ta en çok indirilen Linux dağıtımıdır. Yani çoğu insan Mint kullanır, Linux Mint kullanır. Evet. Ücretsiz açık kaynak ofis araçları için LibreOffice yazılımlarıyla ofisinizi yönetin. Yani Microsoft Office'e para vermek istemiyorsanız e, bayağı bir yüzlerce dolar, LibreOffice yazılımlarını ücretsiz olarak şirketinizde, ofisinizde kullanabilirsiniz. Yani Word'e denk gelen K-Write, Excel'e denk gelen K-Calc ve e, diğer e, LibreDraw'du galiba gibi birkaç tane e, böyle alt yazılımlar var. Tavsiye ederim. Ben kullanıyorum çünkü şu an benim kullandığım, bakın göstereyim. LibreOffice, LibreOffice kelime işlemcisi.
OpenShot, Kdenlive gibi yazılımlarla videolarınızı düzenleyin. Yani Ubuntu üzerinde bu açık kaynak yazılımlarla videolarınızı montajlayabilir, düzenleyebilirsiniz. Tıpkı benim OpenShot yazılımı kullanarak videolarımı düzenlediğim gibi. seven zip ile güvenli sıkıştırma yapın. seven zip ücretsiz, çok güzel açık kaynak bir yazılımdır arkadaşlar. Hepinize şiddetle tavsiye ederim. seven zip'in e, ileri seviye kullanımı ile ilgili bir video çekeceğim zaten ileride. Nasip olursa o videoyu da kaçırmayın. E, parçalı sıkıştırma gibi e, şifreleyip ya komut satırında bunları tek seferde halledebileceğiniz bir video olacak. Tam performans oyun deney, deneyim için. Ne demekmiş bu? Linux tüm çekirdeğinizi kullanır, israf etmez diğerleri gibi. Yani e, Linux e, sistemlerin en önemli özelliği ki Ubuntu zaten Linux'tür. E, bütün çekirdekleri kullanır. Yani tüm çekirdekleriyle birlikte çoklu iş paylaşımını e, mükemmel bir şekilde organize eden bir sistemdir. E, Linux üzerine yazılmış bir oyun varsa e, muhtemelen bütün çekirdekleri de kullanıyordur. Genelde e, bilmiyorum şu anki çoğu oyunda düzeltilmiştir ama Windows üzerindeki oyunlarda tek çekirdeğe bağımlı yazılan oyunlar olduğunu biliyorduk. O da ne yapıyordu? Sistemde sekiz çekirdekli bile olsa sadece bir çekirdeğine yükleniyordu. Evet, bizim Pingus'umuz var. Ee, Ubuntu'da oynamayı sevdiğim güzel bir oyundur. Size planlama yapmayı, strateji yapmayı anlatan güzel bir oyun. Tavsiye ederim. Neden Ubuntu sorusunda ne alaka bilmiyorum ama oraya yerleştirdim bunu. <clears throat> Evet. Ubuntu kesmediyse neden Ubuntu videomuzda bundan da bahsedelim. <clears throat> Arch Linux ile e, Arch Linux ile Linux ile kamikaze yapabilirsiniz. Yani kamikaze biraz işin espri tarafı. Bayağı her şeyi kendiniz oluşturabilirsiniz. Bir Linux sisteminin, bir işletim sisteminin detaylarına dalmak istiyorsanız Arch Linux kullanabilirsiniz. Slax Linux ile de en köhne bilgisayara halay çektirebilirsiniz. <clears throat> Gerçekten Slax Linux çok değişik bir Linux dağıtımı. Kullandığınız zaman e, farkı anlarsınız. Tavsiye ederim bir sanal makine üzerine Virtual Box, Virtual, Virtual Box üzerine kurup deneyebilirsiniz.
Ee, velhasıl Ubuntu'da ya da Linux'te e, sisteme istediğiniz, istediğiniz estetik güzelliği verebilirsiniz. Bu dünyada hayal gücünün bir sınırı yok. Ubuntu dünyasında. Elbette eksiklerimiz var. Yazılım yaygınlığı, yaygın teknik destek. Gerçi çok kuvvetli bir gönüllü destek ekibi var. Türkçe'de e, belki bir iki saat, birkaç gün e, beklemek gerekiyor yani teknik destek için. Bunu da mesela benim de mensubu bulunduğum ubuntu t r nokta net e, sitesi gerçekten çok e, güzel bir destek veriyor. Tamamen gönüllülük üzerine kurulmuş. Ubuntu'ya gönül vermiş insanların e, bir araya geldiği e, güzel bir yer. E, tavsiye ederim, uğrayın. Yalnız kurallarımız biraz e, katıdır. E, İmla hatalarına falan çok dikkat etmeniz gerekiyor. E, moderatörlerimiz bu konuda affetmez. E, tabii bunu da biraz esprili bir şekilde söylemiş olayım. Donanım üreticilerinin e, sürücüleri kapalı kaynak yapmalarından dolayı sürücü sıkıntıları nadir de olsa eski kartlarda yaşanmaktadır. Yani e, bu da eksiklerimizden e, birisi. Bu Ubuntu'nun değil tabii tüm Linux'un, Linux çekirdekli sistemlerin eksikliği diyebiliriz. Nadir de olsa kurulumlarda donanım çakışmaları ve uyumsuzluklar olabilmekte. Oluyor, olmuyor değil. Yani ben bir iki makineye çok uğraştım, kuramadım. Onda zaten yine Ubuntu T R'de bu sorunlarımı sıkça e, paylaştım. Sağ olsun. Oradaki uzman arkadaşlar da ellerinden geldiğince yardımcı oldular. Ama e, gerçek anlamda çoğu problem çözülebiliyor. Bu konuda bir sıkıntı yok. Eğer Ubuntu T R'den bu işi çözemediysen olabilir. Yani bizim buradaki e, gönüllü arkadaşlarımızın e, anlamadığı şeyler de çıkabilir. O zaman Ubuntu'nun e, her saniye yirmi dört saat online olarak hizmet veren Ask Ubuntu e, sitesinde e, girip anında yardım alabilirsiniz. Yani oradaki yardım sistemi çok e, gayet hoş, gayet güzel. Benim şimdilik diyeceklerim bu kadar. on dakikalık video çekmeyi düşündük ama yirmi dakikayı aşmışız arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.